Atriyal fibrilasyon en sık kronik aritmidir. P dalgası yok, RR'ler düzensizdir, inme riski yüksektir. Paroksismal 7 günde sonlanan, persistan 7 gün 1 yıl arası tedaviyle sonlanan, permanan 1 yıldan uzun ve ritim kontrolü planlanmayan AF'dir. Risk faktörleri ileri yaş, hipertansiyon, kalp hastalıkları, diyabet, obezite, hipertiroidi, sigara, alkol, kafein, stres ve uykusuzluktur. Patofizyolojiden pulmoner ven ağızlarındaki otonom odaklar, trombüsten sol atrium apendisi sorumludur. Semptomlar çarpıntı, nefes darlığı, sersemlik ve yorgunluktur. Diğer komplikasyonlar kalp yetmezliği, MI ve demanstır. Tedavi risk faktörlerini azaltmak, antiaritmiklerle ritim ve 110 hedeflenerek hız kontrolü, valvülerse varfarin, CHA2DS2-VASc skoru 2 ise DOAK'larla tromboemboli profilaksisidir. HAS-BLED skoru 2'den büyükse kanama riski artar. AF süresi 48 saatten kısaysa doğrudan, uzunsa T ile trombüs olmadığı gösterildikten veya 4 hafta varfarin kullandıktan sonra kardiyoversiyon yapılabilir.